Herkese selam. Bugün biraz tuhaf değişik bir şey yapacağım sizin için. <laughs> Aslında çok da tuhaf değil. Bana sormuştunuz ya hangi kartı ekrana niçin koyalım diye. Şimdi kartları anlatmadan önce şunu söyleyeyim. Bir kartı koyacaksanız eğer niyetinizi belli ederek, yani kartla konuşarak koymanız gerekiyor ekranınıza. Kilit ekranı, ana ekran fark etmez ama sürekli göreceğiniz bir yer olması gerekiyor. Niyetinizi belirleyip koymanız gerekiyor ve lütfen sizden ricam o kartı 4 günden, 4-5 günden fazla tutmayın ekranınızda. Çünkü her bir kartın artısı olduğu kadar eksisi de var. Eksiye dönmesin. Emin olun o kartı ekrandan kaldırdığınızda da eğer niyetiniz gerçekleşmediyse, istediğiniz şey olmadıysa zaten çalışmaya ve etki etmeye devam edecektir. Ben buraya birkaç tane kart ayırdım. Hani şunu şunun için koyabilirsiniz diye. Lütfen yorumlarda şey istemiyorum ama. Peki şunu yapmak için hangi kartı koymalıyız? Peki bilmem ne yapmak için. Çünkü yani zaten burada bir sürü şey ayırdım. Anlatacağım. Buradan kendiniz için bir şeyler almaya çalışın. Zamanı geldiğinde, aklıma başka şeyler geldiğinde ya da talep belirli konuya fazla olduğunda derim ki size şu kartı koyun, şu kartı koyun, bunun için koyun, cart curt falan filan. Şimdi lafı çok uzatmadan size anlatıyorum kartları. <clears throat> Bunu ekrana niye koyuyorsunuz? Mesela zaten bir işiniz varsa, kendi işiniz varsa, kendi işinizi yapıyorsanız, para bana kolaylıkla gelsin, hani gelmeye devam etsin diyorsanız, hani kendimi böyle zengin hissedeyim, lüks içinde olayım, konfor içinde olayım diyorsanız bu kart ideal bir kart. Onun dışında bir erkeğin parasıyla geçiniyorsanız, yani böyle şeyler de var hayatta şimdi. <laughs> İnkar etmeye gerek yok bazı şeyleri. Herkesin kendi tercihi, herkesin kendi seçimi. Bir erkeğin parasıyla geçiniyorsanız, size daha fazla para vermesini istiyorsanız, sizi daha böyle bir lüks içinde yaşatmasını istiyorsanız, istediğiniz şeyleri size almasını, satın almasını istiyorsanız bu kartı kullanabilirsiniz. Bu kart, aslında bu kart evet hoş bir kart değil, gerekmedikçe de koymayın. Bu kart niçin mesela biliyor musunuz? Ayrıldınız ya birisinden mesela ya da o sizden ayrıldı ve ya depresyona giremiyorsunuz. Hani oluyor ya bazen insan çok kötü hisseder ama böyle ağlayamaz. Böyle bir baş başa kalamaz kendisiyle. Burada acınızı yaşayıp hani gerçekten rahatlamak istiyorsanız, gözyaşı dökmek istiyorsanız, hani harbiden o duygularla yüzleşmek istiyorsanız koyun. Ama dediğim gibi bu kartla konuşmanız lazım. Çünkü bu kartın eksi taraflarını çok fazla yaşamayın. Bu hayatınızda artık bir şey komple bitsin istiyorsanız, artık bir dönem, bir şey komple sonlansın ama şunu söyleyeyim.
Bu kart da o anlama geliyor ama bu karttan sonra toparlanmanız daha kolay olur. Bu kart daha sert ama daha fresh, daha taze bir başlangıç yapmanızı sağlar. Ama yine de gerekmedikçe ben çok tavsiye etmiyorum. Hani harbiden öyle durumu olan, hani hakikaten şu dönem artık bitsin, benden gitsin bu dönem dediğiniz durumlarda koymanız gerekiyor. Yani lütfen tarot kartlarıyla dalga geçmeyin, şaka yapmayın onlara, onlar da size yapmasın. Çünkü saygı duymamız gerekiyor bu tarz şeylere. Biliyorsunuz çalışıyor çünkü. Nasıl çalışıyor ben de bilmiyorum. Bunun mantıklı bir açıklaması yok ama çalışıyor. Evet, bu kart birisiyle partnerlik yapmak istiyorsanız, birisiyle takım içinde olmak istiyorsanız, birisiyle vakit geçirmek istiyorsanız, birisiyle barışmak istiyorsanız, bir arkadaşınızla ya da birisiyle, belki tartıştığınız sevgilinizle, eşinizle barışmak istiyorsanız ya da ilişkimizin içine biraz harmoni gelsin, biraz bir uyum gelsin diyorsanız bunu koyabilirsiniz. Bu kart eğer böyle güzellik salonu açma gibi planlarınız varsa ya da kendi işinizi kurma gibi planlarınız varsa, ben manikür yapmak istiyorum, tırnak yapmak istiyorum diyorsanız, ya güzellik endüstrisiyle alakalı bu kart inanılmaz bir kart. Koyabilirsiniz. Aynı zamanda işte anne olmak istiyorsanız, hamile kalmak istiyorsanız, dişil enerjinizi açığa çıkarmak istiyorsanız, yani kendinizi böyle çok erkek Fatma gibi hissediyorsanız ve kendinizi böyle güzel kadın, ne bileyim, dişil enerjisi dışarıdan bile yüksek olduğu anlaşılan kadın haline gelmek istiyorsanız bu kart. Bir de birisi için, bir erkek için ya da eşiniz için tek kadın olmak istiyorsanız. Bu kart, <laughs> ben bu kartı aşk açılımlarında sevmiyorum ama dilek kartı olarak bu kart güzel bir kart. Yani ben şey hani yediğim önümde, içmediğim arkamda, her şey bana gelsin, keyif yapayım. Ya bu kart tam böyle keyif renkliğinin kartı, anladın? Anlatabiliyor muyum? Yani burada keyif yapmak istiyorsanız, ya ben böyle hayatın tadını çıkaracağım şu anda. İşte birkaç gün ben hayatın tadını çıkaracağım. Böyle ne bileyim param olsun, yemeğim olsun, yatayım, kalkayım, masajlar yapılsın bana falan filan. Bunu istiyorsanız ama çok abartmayın. Bu kartı çok abartırsanız tembellik yapıyor. O da normal hayatınızı tabii ki kötüye etkileyebilir, kötüye götürebilir. O yüzden diyorum zaten abartmayın lütfen. Siz bir kartı bir ay tuttuğunuzda o kartın bedelini daha ağır şekilde ödersiniz. Gerek yok. Gerek yok yani. <clears throat> Bu kart da biraz buna benziyor ama bu kart da biraz şöyle. O kadar her şeyim olsun ki ben hani artık böyle ne bileyim Çok ya her şeye sahip olayım, ben de aralarından seçeyim. Hani artık burada burun kıvırıyor ya. Hani ya da teklif istiyorsanız ya da aşk konusunda seçenekleriniz olsun istiyorsanız, yani böyle sadece size yanlayan bir erkek değil de 3-4 tane olsun istiyorsanız ya da 1-2 tane olsun istiyorsanız, ilgi istiyorsanız mesela bu kartı koyabilirsiniz ama bu kartı ben çok sevmiyorum. O yüzden çok gerekmedikçe tavsiye etmiyorum. Bu kart kazanmak istiyorsanız, bir şeyi yenmek istiyorsanız, bir konuda başarı yakalamak istiyorsanız bunu koyabilirsiniz. Böyle alkışlanmak istiyorsanız, pohpohlanmak istiyorsanız bu kart güzel bir kart. Bu kart eğer kendinizi saftirik ve geri zekalı gibi hissediyorsanız <laughs> bunu koyabilirsiniz. Ben de koymalıyım bunu. Yani işte ne bileyim sürekli kandırılıyorsanız, aptal yerine koyuluyorsanız, insanlar sizi böyle ne bileyim ya dolandırmaya çalışıyorsa, kandırmaya çalışıyorsa bu kart zekanızı arttırır. Bu kart daha böyle bir kıvrak olmanızı sağlar ve uyanık olmanızı sağlar ve böyle şerefsiz insanların gerçek niyetlerini anlamanızı sağlar. Ama bunu da çok abartmayın. Gerektiğinde koyun. Bu kart eğer iki tane erkek varsa hayatınızda ve ikisini de tutmak istiyorsanız hayatınızda bu kart öyle bir kart. Bunu koyabilirsiniz. Bu kart yine kendi işiniz için, kendi işinizin başarısı için, başarılı olmak için istiyorsanız, kendinizi böyle daha bir geliştirmek, daha böyle bir pratik, yerli yerinde, raflı rafında hissetmek istiyorsanız koyabilirsiniz. Bir de hamilelik için bu kart güzel bir kart. Bu kart eğer kendinize zengin bir erkek istiyorsanız size işte bir şeyleri verecek, alacak, bir yerlere götürecek, ne bileyim. Finansal anlamda güçlü birisini istiyorsanız, böyle mantık yolunda bir kadınsanız, artık ben aşkı meşki bıraktım, benim öyle şeylerde gözüm yok, cart curt diyorsanız, yani bu erkek şey bir erkek, stabil bir erkek, pratik bir erkek, sokakta kalmazsınız yani. Bu kart Kupa Kraliçesi. Eğer diyorsanız ki ben hiçbir halt hissetmiyorum, yani duygularım taşlaşmış durumda, empatiden yoksunum. Bu işte sizin daha şefkatli olmanızı, daha empat olmanızı, daha duygularınızı açığa vurmanızı ve aynı zamanda 6. his için güzel bir kart. Azize'yi bilerek buraya koymadım. Çünkü Azize'yi koymayın arkadaşlar ekranınıza. Eğer ezoterizmle uğraşmıyorsanız, büyüyle uğraşmıyorsanız koymayın Azize'yi. Bu tarz konuları çok iyi anlamanız gerekiyor koymak için. Yoksa kendinize yalnızlık koyarsınız. Azize çünkü yalnız bir hanımefendidir. Hayatınızda hiçbir erkek olmaz. Erkekler böyle koşarak uzaklaşır sizden. Çok istiyorsanız empati vesaire kupa kartlarını koyun. Yani böyle 6. his. Bu kart öyle bir kart. Bu kart eğer sınavınız varsa, geçmek istediğiniz, başarmak istediğiniz bir sınav varsa, Bir projeye adım atmak istiyorsanız, bir projeyi başlatmak istiyorsanız para prensini koyabilirsiniz. Bu kart işte bana birileri öylesine para versin diyorsanız, hani böyle güzel baktığım için ya da böyle bir iki tane ben bir şey verdiğim halde o bana ne bileyim bir iki tane değil de 6-7 tane versin diyorsanız bu kart öyle bir kart. Bu kartı seviyorum ben, sık sık kullanırım. Ana ekranıma koyarım. Gerçekten bu kartı ne zaman koysam yani muah, nazar değmesin. Yani yolda falan para buluyorum, öyle söyleyeyim size. Bu kart sürekli hayat sürekli de olmasın, böyle aç gözlü olmayalım. Bu kart ne işe yarıyor? İşte karşıma fırsatlar çıksın, karşıma işte iş fırsatları çıksın, büyük paralar gelsin ya da büyük para kazanmak için, iyi para kazanmak için fırsatlar çıksın önüme. Bu kartın özelliği şu, kaçırmayın çıkan fırsatları ve bu kartta gerçekten büyük paralar geliyor. O yüzden bu kartı tutarken abartmayın ki o gelen paralar gitmesin sizden geldiği gibi. Bu kart şehir değiştirmek istiyorsanız, başka bir yere gitmek istiyorsanız, gezmek istiyorsanız, araba satın almak, araba satmak istiyorsanız bu kartı kullanabilirsiniz. Başka liderlik vasfınızı ortaya koymak istiyorsanız, ama şunu söyleyeyim kızlar, çok eril bir kart, dişil enerjinizi bozmasın. O yüzden bu kartla konuşun kartı koyarken. Ha seni şey için koyuyorum, bak şu sebepten dolayı koyuyorum, haberin olsun diye. Bu kart bana kimse dokunmasın, ellemesin, ben dinlenmek istiyorum. Rehabilitasyona gitmek istiyorum. Ben işte tatil köyüne gitmek istiyorum. Sapanca'ya gitmek istiyorum diyorsanız. Ama bu kart haberiniz olsun, öyle orada içip içip eğlenip dans etmeyeceksiniz. Bu sadece dinlenmek için, kafanızı yaşamak için ve böyle yatmak için. Hani harbiden böyle iyi bir dinlenmeye ihtiyacınız varsa. Ay kartı. Bunu çok tavsiye etmiyorum ama yine söyleyeyim bu tarz şeylerden anlayanlar için. Altıncı hissinizi geliştirmek istiyorsanız, hamilelik için bu arada bu kart. Bu kart hamilelik için de güzel bir kart. Normalde biliyorum kaynaklarda geçmiyor ama benim kendi kişisel tecrübemde ve pratiğimde bu kart hamilelikte güzel çalışıyor. Hamilelik vesaire istiyorsanız ya da insanların beynini <laughs> biraz böyle okumak istiyorsanız, ne hissettiklerini daha iyi anlamak istiyorsanız bunu koyabilirsiniz. Bu eğer böyle kendinizi şey hissetmek istiyorsanız, değnek kraliçesi, ben işte buradayım, evet, bakın bana, karizmatiyim, evet, ortama girdim, dikkat çekiyorum, işte tutkuluyum, sevişmek istiyorsanız, cinsellik yaşamak istiyorsanız bu kartı koyabilirsiniz. Bir de aha evet aynen, bu da Ne bileyim, aynı amaç için koyabilirsiniz bunu. İşte birisi olsun, tutkulu birisi olsun ama onunla sadece biz yataktaki şeylerimizi giderelim. Bunun için koyabilirsiniz bu kartı. Aynı zamanda söyleyeyim, aktiflik için, aktif olmak istiyorsanız, kendinizi tembel hissediyorsanız. Bir de buraya ayırmadım o kartı galiba. Bakayım. Ayırmadım ama söyleyeyim. Güç kartı, güç kartı. Eğer zayıflamak istiyorsanız, fitleşmek istiyorsanız, sporda gelişmek istiyorsanız, daha güçlü olmak istiyorsanız, sağlıklı olmak istiyorsanız güç kartını koyabilirsiniz. Tekrar ediyorum, 4-5 günden uzun süre tutmuyorsunuz. Ara veriyorsunuz, tamam mı? 4 gün sonra kaldırıyorsunuz. Tekrar koymak istediğinizde en azından bir hafta bekleyin. Enerjiler bir toparlansın. İş bulmak istiyorsanız, iş arıyorsanız, artık bir işim olsun yeter diyorsanız bu kart. Bu da öyle. Bu kart da aynı şekilde. Özellikle böyle takım içinde çalışmak istiyorsanız, böyle işiniz kolektif gerektiren bir işse bu da aynı şekilde. Ya da kendinizi geliştirmek istiyorsanız, böyle kendi zanaatınızı geliştirmek istiyorsanız, yeteneğinizi, bu kart öyle bir kart. Bu kart eğer kendinizi anlamakta güçlük çekiyorsanız, mesela öğrenciler için, ben bu hayatta neyim, kimim, ne yapmak istiyorum, benim esas ilgilendiğim şey ne? Ya da ben ilişkide ne arıyorum? Ne istiyorum ben? Ya da neden ilişki istemiyorum? Harbiden eğer kendinizi anlamıyorsanız bu kartı koyabilirsiniz. Kendinizi anlamanıza yardımcı olur. Bu kart hamilelik için, aşk için, işte böyle duygusal bir şeyler hayatıma girsin, bir adım atsın, hayattan bir işaret alayım falan gibisinden. Bir de bir dileğiniz varsa ama böyle ev satın alacağım. Gerçekçi, daha basit dilekler. Çünkü aslar tarotta başlangıçtır ya daha basit şeylerde dilek dileyin bu kartı kullanırken. Bu kart eğer <clears throat> süren bir mahkemeniz varsa, davanız varsa bu kartı koyabilirsiniz ama uyarıyorum sizi, bu kartla konuşacaksınız. Bu kart çünkü karmik bir kart, sıkıntılı bir kart, zor bir kart, sıkıntı da yaratabilir size. Yani gerekmedikçe çok koymayın. Harbiden bu konu sizin için böyle inanılmaz wow önemini taşımıyorsa koymayın. Çünkü bilmeyenler için zorluk çıkarabilir bu kart. Bu kartla konuşmanız lazım. Hani sohbet etmeniz lazım koyduğunuz süre boyunca ki başka tarafa çalışmasın. Bu kart eğer kendinizi böyle ben sürekli sinirliyim ya da sürekli ağlıyorum, duygu durumum çok dengesiz, çok böyle tutarsız, ne yaptığımı bilmiyorum, cart curt diyorsanız bu kartı koyabilirsiniz. Sizi dengeye sokar. Bu kartı da şey için koyabilirsiniz. Böyle aşka susamışsanız, gerçekten böyle minnoş, vanilya bir erkek istiyorsanız, böyle size çok güzelsin, çok tatlısın, öpeceğim seni, boynunu getir, elini ver, bilmem ne, çok güzelsin. Ha böyle minnoş bir adam istiyorsanız hayatınıza Böyle işte böyle şefkatli olsun, dokunsun size, bir yerlere götürsün falan, hani böyle sürekli sevgisinden bahsetsin. Yani böyle bir aşka susamışlığınız varsa, böyle bir adama susamışlığınız varsa bunu koyabilirsiniz. Başka da kart aklıma gelmiyor. Geldikçe belki başka video çekerim. Hani şunu şunun için koyun diye. Şu da aynı şekilde bu arada, eğer bir şeye başlamak istiyorsanız ama başlama gücünü bulamıyorsanız kendinizde, o atak, o şeyi, o ilhamı bulamıyorsanız ve aynı zamanda cinsel açlığınız varsa gidermek istiyorsanız bu da tabii ki öyle bir kart. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu da bir yerlere gitmek istiyorsanız, taşınmak istiyorsanız ya da cesaret edemiyorsanız başka bir yere gitmeye, taşınmaya, başka bir yerde başlangıç yapmaya bu kart da güzel bir kart. Evet, aklıma gelenler bunlar. Şey, yorumlarda soran olursa peki şu durumda ne koyacağız, bu durumda ne koyacağız? Yorumlarda cevap vermeyeceğim. Çünkü öyle herkesin çünkü farklı farklı istekleri var. Ben herkese teker teker yazarsam burada kafayı yerim. Ama genel isteklere bakarım şöyle bir, daha sonrasında video çekersem yine çekerim sizin için. Evet, you're welcome. Güle güle kullanın.